Jel gruplarına baktığımızda azot kaynağımız Nitroway var. Potasyum kaynağımız Jelponit. Fosfor artı potasyum içeren Special P K'mız. Fosfor, çinko, azot içeren Jelpozinimiz var. dört jel grubuyla dört ana maddeyi bitkilere sağlıyoruz.
Yarın daha zorlaşacak işleri hem tonaj olarak küçültmemiz lazım. Yani yirmi ton yerine bunda üç buçuk ton taşıyorsunuz. Şu anda Türkiye'de denemediğimiz yer kalmadı. Biz üç bine yakın deneme yaptık. Burada amaç, ben kendim çiftçiyim, ben kendime göre bir tecrübeler kazandım. Bunu sanayileştirmeye çalıştım. Sonra yanındakilere, yan köylere, sonraki yan ilçelere derken şimdi yan illere gittik. Ya ben sahamda sekiz senedir sizin adınıza çok denedim. Şimdiye kadar birçok insanla kullanıyoruz. Yaklaşık Türkiye'de yirmi dört yirmi beş ilde net kullanım alanı var. Bunu daha da yayarak tamamına ulaştırmaya çalışıyoruz. Amacımız işi kolaylaştırmak, tecrübeyi paylaşmak, kısmet olursa da hayır duasını almak. Üç tane denklemimiz var.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu arkadaşlar bir gübre formülasyonu geliştirdiler. İşin hamallığını bırakıyorlar. Dar bir alanda o dünya kadar gübrenin vermiş olduğu verimi daha iyi şekilde veriliyor.